Yasemin çayı hem sağlığı destekleyici özellikleri hem de hoş kokusu ve tadıyla popüler bir bitki çayıdır. Yasemin çayı genellikle yeşil çay yapraklarının yasemin çiçekleriyle harmanlanmasıyla elde edilen aromatik bir çay türüdür. Bazı çeşitlerinde siyah çay veya beyaz çay baz alınabilir. Çayın kendine özgü, tatlı ve çiçeksi aroması yasemin çiçeklerinin doğal kokusundan gelir. Yasemin çayı, yeşil çay gibi güçlü antioksidanlar içerir. Bu maddeler serbest radikallere karşı koruma sağlayarak hücre hasarını önlemeye yardımcı olur. Düzenli tüketimi kolesterol seviyelerini dengelemeye ve kalp damar hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Yasemin çayı metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne destek olabilir. Aynı zamanda yağ yakımını artırdığı düşünülmektedir. Çiçeksi aroması ve kokusu stresi azaltmaya ve zihinsel rahatlama sağlamaya yardımcı olur. İçerdiği vitaminler ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Yasemin çayı kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Bu da özellikle diyabet hastaları için faydalı olabilir. Yan etkileri: yeşil veya siyah çay bazlı yasemin çayı kafein içerir. Aşırı tüketim, uykusuzluk, sinirlilik ve çarpıntıya neden olabilir. Yasemin çiçeğine alerjisi olan kişilerde ciltte kaşıntı veya tahriş gibi reaksiyonlar görülebilir. Nasıl hazırlanır? Malzemeler: 1 çay kaşığı yasemin çayı, kurutulmuş. 1 su bardağı sıcak su, 80-80 ila 85 derece santigrat, kaynar su kullanmayın. Hazırlanışı: çayı bir demliğe veya fincana koyun, üzerine sıcak suyu ekleyin, 3-5 dakika demlenmesini bekleyin. İsteğe bağlı olarak bal veya limon eklenebilir. Süzerek servis yapın ve sıcakken tüketin. Yasemin çayı Çin'de Song Hanedanı 960-1279 döneminde popülerlik kazanmıştır. Özellikle asil ailelerin sofralarında sıkça yer almıştır. Zamanla dünya genelinde sevilen bir çay haline gelmiştir. Yasemin çayı taze kalması için serin, kuru ve karanlık bir yerde saklanmalıdır. Hava geçirmez bir kapta saklamak aromasını korumasına yardımcı olur.